Birileri diyorlar ki efendim İslam hoşgörü dinidir. Hadi oradan diyorum ben yazımda. Yalan söylüyorsunuz. İslam hoşgörü dini değildir. İslam kötülüğü hoş görmez. İslam yanlışla hayat hakkı tanımaz. İslam bir yanlışlığı gördü mü onu düzeltmeyi emreder. Bir yanlışlığı, bir tersliği, bir kötülüğü, bir günahı gördüğünüz zaman elinizle düzeltin diyor Peygamber Efendimiz. bir Müslüman. Müsamahalı değildir. Müdahale, edici, müdahale eder. Yaptırmaz. İslam müsamaha dinidir. Hoşgörü görüdür, hoşgörü dinidir demek yalandır. Yanlıştır. Ya cümleyi tam kurmalı. Efradını cami ayarını mani olarak tam söylemeli, söylemeli cümleyi. İslam her şeyi hoş görmez. İslam hoşgörü dini değildir. İslam haktan yana tarafkirlik dinidir. Hakkın tarafını tutar ve hak için mücadele eder. Millet bunu anlamıyor. Anamayınca ne oluyor? Zarar oluyor. Hoş görüyor. Her şeyi hoş görüyor. Su istimali hoş görüyor. Yalancı politika içiği hoş görüyor. Çirkin neşriyatı hoş görüyor. Haksızlığı, hırsızlığı hoş görüyor. Olmaz. Bunlarla mücadele eder Müslüman. Mehmet Akif ne diyor? Çiğnerim. Çiğnenirim. Hakkı tutar kaldırırım. Yani bir şeyler olur alt alta üst üste bir gürültü bir patırtı ama çiğnensem çiğne, çiğnensem çiğnensem de hakkı tutarım kaldırırım diyor. Hakkın kalkması lazım. Bayrağın burca çekilmesi lazım. Kötülüğe müsaade edilmemesi lazım. Kötülüğün engellenmesi lazım. Kötülük engellenmezse toplum batar. Gemi batar. Biz böyle yalan dolan şeyleri